Canlar az, arabayla raşat. Direkt kafa at. <laughs> Adam niye uğradığını şaşırmadıysa en adi cennet.
Hayır, var yani. Peki ne yok mu? Aa, bu
Abi ben 5 tane adamı diyeyim ya. Kanka oraya sis atıyor, sis atıyor.
bilerek geçtim.
Oy, sizden vurdum kanka onu çocuğu. 5 sene bizim işimiz ya. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Videomuza bir like at kanka. Bak like'ını at, aboneni ol, 3 milyon doğru gidiyoruz, tamam mı? Mükemmel derecede eski bir mezarcı geri döndü. Bak eski mezarcı geriye döndü. Aha da buraya yazıyorum. İzle kanka. Keyifli seyirlerin olsun. Abi bu maç kaçmaz bak. Net söylüyorum, izle. İleri sarmadan izle kankam. Keyifli seyirler. Bakalım maçta neler olmuş.
Onu diyorum ya, adamların atlayacağı çok belliydi oğlum.
Smoke atıyordu.
İki kişi geldi arkanızda.
Aa, kaç.
Biri şuraya indi.
Watch out!
İki kişi daha var tepede. Biri benim ilerim, biri de dikkatli olun.
UMP'm var. AK'm var.
Çift var.
Yapacağım hiçbir şey yok.
<laughs> Yapacağım hiçbir şey yok dedim.
Ne oldu? Kim? Nerede?
Çocuk küfür edecek bana. <laughs>
<laughs> Niye söylüyorsun?
Kanka sizin orada bir kişi daha olması lazım. Benim burada da bir kişi var. Bir kişiyi gördüm hatta.
Ya vurmadım ikisini.
Geç onu.
Şunun içinde Ali.
Abi vurdum.
Enemies ahead!
Bot mu lan bu?
Ali şunun içinde.
Enemies ahead!
Çatıya çıktılar. Çatı at, çatı at, çatı at, öldü. Helal. Ona vurmamış lan.
O değil, o değil, o değil, o değil.
Ölmedi lan.
Hangi işaret var mı?
Bu. Ali
Enemies ahead!
Gördüm.
dikkat et, teksin.
Bekliyor.
1 7.
Ne yapıyorsun lan?
Helal.
Gazi. Gazi.
Kadir sana sesleniyor.
Onlar amına koyayım.
Watch out!
Oğlum hala adam var mı?
Oo.
Lan burada adam var ya.
Lan meğerim bitti.
Oğlum hala mı adam var lan?
He.
Aynen.
90 kadir falan diyor.
Ya mermi kalmadı bende, geliyorum.
Ya onun içinde. Bunun içinde.
Enemies ahead! Watch out!
Şurada.
Aa, Ali vurdu.
90 Kadir.
Eline sağlık o çocuğun o zaman.
Helal lan sana Kado.
Al.
Sukul sukul.
35 tane attım. Bir şarjör attım. Al.
Oo yeter. Bak şarjörü değiştiririm direkt.
Solda koşuyor.
Watch out!
Kulübenin arkasında kaldı.
Ne yapmadım?
Kan çıkıyor mermi yemiyor.
Hani lan botmuş oğlum bu, manyak mısın?
Bir yere.
Gel lan deliğine. Benden de yedi.
Oğlum buraya okula bir şey yapmışlar lan. Duvarı kim çizdi?
Oha VSS şeyden yedim.
Oo.
Dışarıdan yedim. Lan önümde adam var onu. Lan ya sıçacağım ya. Ta okuldan bu şey Toki'den vurdular.
Cihan. Adam önünde. Heh.
Ya. Cihan sen ya ilk gelirken bana.
Ne diyorsun Ali?
Ben bir loot yapıyorum kanka, yokum.
UMP oradan vuruyorlar vektörle.
Botları vurmam lazım ya.
VSS.
Botlarcı.
Yok.
Botlara geçeceğim ben, yanında olursa olsun.
Ben vuruyorum botlara, hiç geçme.
Denizin dibinde
Şu, şurada.
Watch out!
Yakın pencere. Bak BŞ'de nasıl rush atılır?
Burası dolu mu?
Evet.
Kanka beni oradan vurdular ya. VSS.
Kanka duymadım ki işte VSS ya. Bir yedi.
Kanka koru beni bebeğim. Koru beni, koru beni, koru beni.
Geri geri kaçıyor bu. İki daha yedi.
Bandaj basıyor. Gel buraya Anıl. Gelemiyor mu?
Kanka gelemiyorum. Sağdan darlıyorlar. Seni koruyayım diye buraya geldim. Eline sağlık. Farklı takım mıymış hepsi?
Good night baby.
Goodbye.
Farklı farklı.
Toki'den iki kişi sıktı bana, haberin olsun.
Okey.
Birden fazla da.
Dur bebeğim dur. Hepinizle oynayacağız sırayla ama.
Headshot'ı var Toki'nin.
Watch out!
Canlar az, arabayla rush at. Direkt kafa at. Kafa at, kafa at. Oraya at. Oraya kafa at.
Bu araba teker var giderim.
At at. At sen kafayı at. Sen kafayı at. Üçüncü kat.
Vurdum işlerine. Çatı mı?
Üçüncü kat.
Hayır. 3 sol pencere.
3.
En solu da.
Yer değiştirdiler.
Sol köşe, sağ köşe.
Sola geçtiler.
Sağ köşediler ya.
Enemies ahead!
Can yukarıdan pencereden girsene.
Başarabilir miyim sence?
Oradan değil lan sağdan.
Ah! Ali bir dur.
Altın.
Dikkat et, girerken haber ver.
Giren. Giren.
Geliyorum
Aa vuramadım. İki vurdum AK ile. Aa o diyor buraya geldi zannettim ben.
Sağlık.
Ne eyvallah.
Kanka sen nereden vurdun bu çocuğu?
Balkondan.
Pencereden.
Ha geri aşağı mı atladın?
Yere düştüm kanka.
Bir de diye öldünüz mü?
Giremedi.
Oğlum ben sen girdin diye adamların içine koştum lan.
Yok. Şey, bitirdik takımı.
Niye böyle? <laughs> Ben çok yanlış yapmışım, okey.
Yok doğru yaptım, doğru, sıkıntı yok. Oh fişek buldum kanka işte o.
Eline sağlık. Ölçmedim ki.
Kanka okulda biri var kanka.
Ay.
Allah Allah.
Var okul şey.
Baba aynen solda. Niye solda? Niye amigo solda? Amigo sol sol sol. Sol ha orada. Orada.
Chaos Knight.
Zıplıyor.
Bir tane daha sağdan koşuyor amigo. Ha oradaydı.
Gördüm. Kırmızı kamyon arkasında.
Helal solda amigo. Solda.
Nerede oğlum solda? Gördüm şurada.
Solda var solda. İnfazını ver amigo'nun.
Mermi geçmiyor lan.
Bunlar mı kırdı?
Amigo sana şey anam. Amigo şey attım lan buraya, bir sürü güzel şey attım.
Efendim kanka.
M4'ü fullersin.
Bana mermi lazım ya.
Tamam M4'ü fullersin.
M4'ümü.
Tamam M4 al oradan o zaman. M4 full orada var. Bekle bana 8x at sadece.
Lan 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 lan.
Tamam geldim geldim.
Kapıyı bırak.
Bekle gitme gitme.
Kapıyı bıraktım, kapıyı bıraktım.
Gitme dedim lan, şunları attım, daha var burada bende.
At oraya.
Attım.
Aralarında bir fah kaldı. O fah da çok güzel oldu. Peki şey mi dostum?
Yine yangınlar yine sen.
Yanlar yine sen.
556 solup da vermeyen top gençler.
Kanka bu çocuklar zıplıyor ama 5'inde böyle hep zıplarlarsa biz oynayamayız.
Bu düşük rütbeler ya. Yüksek rütbede adam zıplamaz <laughs> lig azdığı için.
Oo baby.
Ah.
Ana çok iyisin çok iyisin.
Nerede? Aa, ne oluyor lan? Açıkta
Sağda amigo.
1-7
İşareti 60 yan.
2-7 3-7 4-7.
Nerede?
Sağda koşuyor abi 60 yer.
Oo.
Oğlum 6-7 lan. Gerçekten geçti mi o arabanın arkasında?
Lan nasıl?
Ağacın arkasında.
Yok arabaya binmedi. Ağacın arkasında.
Şu ağacın arkasında kaldı o.
Watch out!
6-7 düşmedi o çocuk.
Bir daha yap aynısını.
2, bir headshot 2 body'si var birinin.
Bir vadisi daha var. Uy!
Helalsin.
Vuruşu gördün mü?
Kanka en uzak düştü, en uzağa gidecekler.
Gördüm.
Şu düştü mü?
Watch out!
En yan.
Lan ne oldu?
Kanka en uzağa gidecek burası.
Skopa
Gidiyor arabayla.
1 7. 2 7.
Tekerlekleri alamıyor. Orada yatıyor. Geçecek ona. Yere yat, sprey at.
Kanka Cihan AVM ile vurur onu ya.
Kanka oraya sis atıyor, sis atıyor.
Sağ lan sağ.
Sürünerek geçecek çocuk. Oy! Nereden vurdu lan o beni?
Aha evden.
Oy, sisten vurdum kanka onu çocuğu. Oraya hepsi ki.
Sola geçeni mi vurdun?
Evet.
Kiçiki bandan, kiçiki bandan.
Tamam.
<laughs> Kanka onlar evden çıkacak, oraya gidecek mecburen ve arabaları yok.
Bitti o zaman.
Koşacaklar.
Koşuyor.
Koşuyor. 2 7. Geri girdi. Ya dostum. Bak. Ayarlarınızla oynarım ha demek.
Helal lan kanka, beni kaldırırken ara ara bak diyeceğim de. Gidecekler direkt ya.
Nasıl yapacağım onu?
Vallahi doğru diyorsun. Aa kaçırdık onları. Direkt sprey onlara kanka ya. Kaçıyorlar. Oo aldık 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 aldık. Birini sen vurdun, birini ben vurdum ha.
Elinize sağlık.
Harikayız.
Yakın ayak sesi altımız duydun.
Hayır duymadım.
Şu.
Watch out!
Sen yakınsın. Dikkat et.
Başlayın artık ya. Onlarda hiçbir şey yok.
Sağda kafa karıştırıyorlar. Başka bir şey değil ya. Oynayın arkadaşlar. Anlamadınız mı daha oynamanız gerektiğinizi? 40-70 mermi kaldı moruk. Ben tükenmişim bu arada. Sağa sola ne mermi sıktık bu maçı ya?
Ayak sesi. Ayak sesi duyuyorum ben.
Watch out!
Kanka şu çocukları tutmamız lazım ya.
Onlar da şu yakınımızda da.
Alan dışı.
Şu sağdaki zıplıyor ya.
Watch out!
Bu çocuk bırak gel arabayla gidelim.
Şu sola oynuyorum ya şuraya.
Enemies ahead!
Oynayacağız mı? Okey. O ne lan? Havadan bir şey gitti.
Tava.
Üst katımda.
Oğlum bana çatı geldi ses.
Eline sağlık kanka.
Ya abi dur be.
Baba Can abi dur be diyor.
Abi dur gözünü seveyim dur.
Amigo ne yapıyorsun oğlum?
Dur dur dur.
Kanka infazlamaya çalışıyordun, ne yapıyorsun?
Bunu kardeşim.
Vuramayınca ne bileyim ne yapıyor, canımda yok baksana.
Silahım içine girmiş ya, mermiler içinden duvara gidiyordu.
Direkt kafa atıyorlar. Bomba atsana kapıya.
Bombam yok, sis açacağım.
Rush atıyorlar.
Dikkat et, dikkat et.
Yok kanka 3-4 kişiler direkt bize oynuyorlar.
Ben de
Bir tık geri çıkart mı?
Amigo çatıda var.
görmedim ya kanka.
Aşağıya bombalaman lazım can.
Tamam mı?
Helal
Gel gel gel, biz al, biz al. Biz al.
Tut Özer, ben bomba.
Bombalayacak o aşağı şuradan bombalıyor kanka.
Gel.
Oynadılar.
Ya.
Baygın amigo baygın. Dur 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 dur. Abi abi dur.
Oyununu oyna, oyununu oyna. Helalsin.
Abi.
Benim yanımda var bir tane. Ama kendi oyununu oyna.
Gel.
Abi.
Son benim yanımda, son benim yanımda.
Ya abi mezarcı.
Vurdun onu.
Amigo bak ya.
Eline sağlık.
Yat aşağı amigo yat.
Oğlum bunlar ne?
Yat aşağı amigo diyor
Geri zekalı ya.
Amigo yapmış.
kanka sana.
Bomba o kadar uzağımdaydı ki ulan dedim tutmaz.
Kanka ben de dedim niye durdun o kadar yani biliyor musun?
Bilerek kaçmadım.
Sen belki bir bandaj bassan tutacaksın ha.
Ya vurmaz diye düşündüm ya. Ta öteki odada anasını satayım. Yoksa arka odaya geçerdim.
Ben bir şey dedim mi? Orada yine oynasam yine alırdım o çocukları. Çok güzel şey yaptıydım. Ulan Groza'ya devam edilmez de.
Ne canın yanması.
Ya burada biraz önce biri sıkıyordu. Ne yaptıklarını bilmiyorum da.
Let's go. Bakalım neler olmuş.
Adam neye uğradığını şaşırmadıysa en adi şerefsizim.
Drive gelsin ya.
Ala benzin bitti kanka. Çocuk oyunu sildi. Ali güzel yaptım ama itiraf et şimdi. Boş yapma.
Güzeldi kanka. Yok, Drive gelsin daha iyi yapardın ya.
Ha, tabii canım.
Kendi hatamdan öldüm.
Kanka sen sürekli aynı yerde yatıp kaldın ya.
O ne lan? <laughs> Helal.
Eyvallah.
Oğlum bunu vurmamış mıydık lan biz zaten?
Arabayı alsana.
Allah bir Allah. Aynen onun sesi gelmişti biraz önce. Tokilerdeki çocuk o. Üf, oğlum bu oyun ne oluyor değil mi?
Diğer iki kişinin arkadaşı.
He. Ha oynuyor abi, ben bşn adamı diyeyim ya. bşn abi ya. Bırakın ÜŞN bot avcılığını ya. Kimse ÜŞN kraldır demesin abi. Net ya, bşn oyunculuktur ya.
Öyle tabii oğlum.
Duvar arkası baklayıp oyun oynamak değil bu ya.
Helal.
Helal.
Bu yeni Groza mı lan?
Hı hı.
Ha.
Adam yemin ediyorum yeni bir yer keşfetmiş.
İşte gerçek mezarcı demiş. Öyle de kanka BŞN olunca öyle işte. Aha araba. Bu arabayla yakın oynarım onlara. Bomba atar. Ben olsam bomba atardım.
Yakın öyle.
Öldüm ya, geldi. Çok dikkatli oynadım ama iyi oynadım. <laughs> Yok. Bombası yokmuş. Varmış. Varmış ama heyecanla ben hemen vurayım mezarcıyı falan yapmıştır büyük ihtimalle. Bir şey değil ama ben de iyi oynadım ha. Ses kaçıyor bir de sol sağ yapıyor. Sol sağ buraya açıldığını fark ettim mi? İyi geçtim arkasına.
Oo, bu araba çok hızlı gider, dikkat et.
Aynen.
Kaza falan yapar.
Aşağı salıp kendine gitmesi yok mu?
Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Ana bitti Tokyo. İnfolar verilsin. Lan buggy gidiyor, buggy gidiyor. Buggy'den biri indi.
Solda solda solda. Ha orada.
Lan.
Dur arabaya sıkacaklar mı? Yok.
Araba nerede? At at at.
Yine mi ya? Yine mi ya?
Kaç kaç kaç.
Aldın drop arkasına.
Oyun dedi ki bana can al bir AVM daha oyna.
Aklımdan geçmedi değil, ilk başta söyleyecektim. Koşacak o çocuk ya.
Aynen. Bomba atarsa alır beni ama.
Gördün. Ay yılanlar kalmayız.
Ayda.
Evet, sağa bak, bir sağa bak, sağa bak. Samanın orada bir kafa mı gördüm? Yok yok. Ha, tam oralarda bir yerde. Aynen aynen.
Mutlu bu çocuklar. Kanka ban yerim ya. Ban yerim, özür dilerim. Bebeğim ve Furkan. Valla ban yerim kanka. Kanka herkes ban yiyor bu ara. Ve Bay Naber. Bebeğim Furkan ve Bay Naber. Çok teşekkür ederiz dostlar ya. Valla sevgiler saygılar.
Furkan. <laughs> Furkan ne haber bebeğim?
<laughs> Bak kanka Plat Ligi böyle ya.
<laughs>
Kanka Plat Ligi böyle anasını satayım BŞN'nin ya.
Bayağı.
Şu maçı var ya başından sonuna kadar canlı yayında izlemeyen adam bir sürü şey kaybetti. Gerçekten söylüyorum. Mükemmeldi maç. Ah YouTube'da. YouTube izlediğinizde like attığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar. Adamsınız.
Ne hasar vermiş.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ne çatışmış ha.
Plat ya kanka bir de. Aynen hasarlara bak.
Aga be. Ya Allah Allah dediler amigo ya.
Bir tık. Ama bir de şey diyor. Amigo seni vuruyor. 4 vs 1 adamları alıyorum diyor ki sana yat lan aşağı yapıyor ya. Ulan.
Oğlum adamların fight'ı kazanma gibi bir niyeti yok ki zaten.
<laughs> Değil mi? Birini olursa yeter dedim.
Fight'ı kazanmak için oynuyorsa o çocuk sabahtan beri benim yanımda oturuyor. Gider arkadaşlarına destek verir.
Aynen aynen.
<laughs> Anladın mı?
Aynen. 5'e bizim işimiz ya.
Öyle.
<laughs>